Patron, soyulan adam geldi. Sizle görüşmek istiyor.
Görüşelim bakalım. Yanımda güzel.
Üstünü kontrol ettik, temiz.
Yanında herhangi birisi yok değil mi? Ya da çevrede bizi izleyen.
Yok.
Hmm, iyi.
Kapıda bir adam koydum, bakıyor.
Tamamdır. Merhaba dostum.
Merhaba. Benim yardımınıza ihtiyacım var.
Hmm. Şimdi ne konuda nasıl bir yardım istiyorsun bizden?
Beni çek böyle hediye çeki diye dolandırdılar. yüz bin dolar. Böyle kupon falan dediler. Dolandırdılar beni. Eğer bana yardımcı olursanız, paramı alırsanız yarısını da size vereyim. Lütfen paramı almama yardımcı olun.
Hmm. Anladım. Şöyle yapalım. Sen bu adamların yerini biliyor musun?
Evet evet biliyorum.
Tamamdır. Kim oldukları zaten hiçbir şekilde önemli değil de. Şimdi bakalım bir gidelim yanlarına. İyi, geç arabaya da. Orada eğer bize yanlış bir şey kuruyorsan zaten kim olduğumuzu biliyorsundur umarım.
Yok yok, aman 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 aman, ben öyle bir şey yapmam.
Sıkıntı, haberiniz olsun.
Ben öyle bir şey yapmam.
İyi. Hı. Tamam, devam edin. Buralarda böyle bir bina aldığımız iyi oldu ya. Bayağı güzel bir siteye yerleşmişiz ha.
Evet, bölgeyi.
En azından şu adamdan alacağımız parayla bir miktar yatırım vesaire de yaparız ha.
Mantıklı bir karar olabilir.
İyiymiş.
Girelim mi direkt?
Hmm. Direkt girelim ya. Sıkıntı yok. Bir şey yapamazlar bence.
Tamamdır. Havuz, havuz tarafındalar, havuz.
Hmm. Bir de havuzları var ha. O da iyiymiş.
Ya bak,
Sağ eliyle kapıyı açar. İnelim. Gel bakayım benimle.
tek, tekli koltukta oturan adam da.
İyiymiş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beyler. Bu arkamda görmüş olduğunuz beyefendi burada belirli bir parasını almış ve karşılığını vermemiş birisi varmış. Doğru mu?
Doğru.
Kim o?
Benim olacak.
Hmm. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. O belinizdeki silahları yerinize koymanızı öneriyorum. Yoksa sizin için iyi olmayacak beyler.
Koymazsak ne olur mesela?
Hmm, koymazsak ne olur? Bak güzel soru. Mesela şuradaki adamınız. Ölebilir. Ya da seni mi göstereyim, onu mu istiyorsun? Hı? Ya da mesela
Senden korkmuyoruz bu
bence benden korkmalısın.
Martin.
Bak şuradaki de olabilir. Şimdi sana tam iki dakika veriyorum. O parayı buraya getir. Biz de sağ salim gidelim.
Adolf parayı getir arkadan.
Haydi haydi biraz hızlı.
Biraz hızlı. Adolf.
Edwin bir kapıya bak bakalım. Gelen giden var mı?
Genç adam, senin ne kadar paran vardı bu adamlarda?
yüz bin dolar.
Eksik istemiyorum, haberiniz olsun. Eğer bir daha da böyle işlere kalkıştığınızı duyarsam hepinizi öldürürüm. Kapıda birisi var mı?
Etrafta.
İyi. Şu parayı alsanıza.
Alıyorum patron.
Ee, sen de bizimle geleceksin bu arada. İsim neydi sizin?
Mark.
Tamam, sen de bizimle geliyorsun.
Kontrol edeyim. Patron çantayı.
Ama ondan önce korumana da bir şey sormak istiyorum. Şimdi biz patronunu buradan alacağız. Götüreceğiz. Bakalım sorgulayacağız vesaire vesaire. İstersen patronunu buradan alır götürürüz. Sen de yaşarsın. İstiyorsan da senin de kafanı sıkalım.
Patron çantada yüz bin dolar yok.
Ne kadar var?
Ya toplasan etsen on beş bin dolar falan çıkar en fazla.
on beş bin dolar çıkar. İyiymiş. O zaman biz patronu alalım. Bu arkadaşı da ne yapsak?
İlerle.
E sen de öyle bence ya. Şimdi sen bizle geliyorsun. Yürü. Araçları güzelmiş. <clears throat> İnsan bir kapımı açardı hayvan herifler. Neyse sür mekana sür.
Özür dilerim patron.
Yok, sıkıntı yok. Daha kimlerle oynadıklarını bilmiyorlar herhalde. Ne şu para az olmasaydı iyiydi. Neyse illa ki ben bunların ailesini de bulacağım. Biz de o parayı ailesinden keseriz ha.
Adamı da buraya getirdik, kesin öldürmemiz lazım yoksa sıkıntı. Sür şöyle kenara sür ya. Kenar olacak bak şu ileride solda. İyi tamam. Zaten site sahipleri bizi tanıyor. Sıkıntı olmaz.
Evet evet.
Şimdi Markus.
Evet.
Senin illaki sahiplerin gelecek, abilerin gelecek. Ben o parayı onlardan tahsil edeceğim. Hem de iki katını tahsil edeceğim. Ama sana bir ceza vermemiz gerekiyor, doğru değil mi?
Bana e, hangi cezayı verirsen senden onun on katını alacaklar, bunu bil.
Ya öyle diyorsun. Şimdi ben senin normalde topuklarını sıkacaktım.
Evet.
Ama madem böyle bir şey gördün. Madem beni öldürecekler. E o zaman kafana sıkayım, doğru değil mi? İyi. Bu da burada kalsın. Şu güvenlik kameralarını da sildirsene.
Şşt, parası çalınan gel bakayım sen buraya.
İlgilenelim hemen.
Şu adama da bir destek çıkın. Ben biraz dinlenmeye gidiyorum. Bakalım şunu zaten büyükleri gelir.
Tamamdır patron.
Onlar gelince de bakarız bir çaresine.
Bunun üstüne sen bir çövdür çövdür. Çövdür üstüne.
<laughs> Bakalım nasıl olacak. Bir dahaki bölümlerde daha güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bu bölümde bakalım bir mafyanın kafasına sıktık. Dolandırıcı mafyasının. İleriki bölümlerde bakalım bize mi kötülük yapacaklar? Yoksa biz aynen devam şeklinde insanları vuracak mıyız? Ben de merak ediyorum. Devamı için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Popcorn Roleplay'e hoş geldiniz. Lan adamı da mı vuruyorlar? Ulan ulan. <laughs>